Arkadaşlar, Türkiye'nin başı sağ olsun, on beş, on bir tane şehit verdik. Akşamdan beri moralimiz gerçekten çok bozuk. İki tane de yaralımız var. Allah şifasını versin arkadaşlar. Ve bugün e, komedi videomu atmayacağım. Hepimizin başı sağ olsun. Çünkü izleyecek durumumuz yok gerçekten. Allah ailesine sabırlar versin. Çok zor durum gerçekten. Ne diyeyim? İnşallah iki tanesi de iyileşir, iyi haberini alırız. Yani ben biliyorum bu stresi, acıyı çok iyi biliyorum. Benim oğlum da kardeşim de Güneydoğu'da yaptılar askerlik. Her an böyle tetikte bekliyorduk, her an. Yani Allah yardımcıları olsun. Ateşler düştü evlere. Vatan sağ olsun diyelim. Çok zor gerçekten.